Varlık Fonu veya onun e, işleri de
Türkiye Varlık Fonu tarafından iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında Sisal Şans Ortak Grubu'na devredilen Milli Piyango'nun o tarihten bu yana denetlenmediği ortaya çıktı.
bu noktada da bir e, yeni bir yönetmelik hazırladık ve bu yönetmelik çerçevesinde
Yapılan sözleşme gereği Sisal Şans Ortak Grubu tarafından düzenlenecek tüm oyunların Milli Piyango İdaresi tarafından düzenli olarak denetleneceği hüküm altına alınırken bir buçuk yıldır hiç denetlenmediği anlaşıldı.
e, arz etmek üzere tüm karşılaştırma çizelgelerimizi hepsini hazırladık.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ve KİT Komisyonu üyesi Atilla Sertel, Milli Piyango İdaresi'nin bilanço ve hesaplarının görüşüldüğü KİT Alt Komisyonu'nda konuştu.
Mevzuat hazırlandı deniliyor. Ee, iki bin
Milli Piyango İdaresi'nin devir sözleşmesinden doğan denetim yetkisini hiç kullanmadığının altını çizen Atilla Sertel, devir sözleşmesine göre lisans kapsamındaki tüm şans oyunlarının, kazanan talihlilerinin, toplanan hasılatın ve dağıtılan ikramiyelerin denetlenmesi gerektiğini söyledi.
Mevzuat hazırlandı deniliyor. Ee, iki bin yirmi yılının Ağustos ayında e, Sisal Şans Ortaklık Grubu Milli Piyango'dan e, şans oyunlarının devrini aldı. Bir buçuk yıl geçti üzerinden. Yani bu süre zarfında kamuoyunda Milli Piyango biletleri ve şans oyunları ile ilgili çok sayıda iddia da yer aldı. Yapılan son araştırmaları söylüyorum. Şans oyunlarına olan güvenini ve dolayısıyla ilgisini kaybeden vatandaşlarımız oyunlarının Demirören grubuna devredilmesiyle birlikte güvenini tamamen yitirdi. Çünkü sürekli devreden ikramiyeler var. Özellikle lotoda işte bilmem altmışıncı kez, yetmişinci kez, sekseninci kez diye böyle sürekli izlediğimiz bir şey. Ee, bir buçuk yıldır istediği gibi bir e, kurum Türkiye'de şans oyunları üzerinden e, söylemesi ancak şöyle e, doğru olur. Gerçekten at, oy-, at oynatıyor. İstediği gibi at oynatıyor. Yani istediğini e, zaman kazandırıyor, istediği zaman kaybettiriyor. Yani bu da vatandaşa olan oluyor. Çünkü e, kazanmak isteyen vatandaş cebindeki son kuruşa kadar e, bu şans oyunlarında parasını tüketiyor. Şimdi oyunlar devredileli bir buçuk sene olmuş. Yani ya on iki ay, on sekiz ay. Mevzuat değişikliği gerekçesiyle denetlemede bir adım dahi atılmıyor. Yani şimdi bunu devrederken bu mevzuatın ne olup bittiğini düşünerek bu olayın hazırlıklarını başlamış olsaydı kurum, E, denetim yetkisini de Milli Piyango olarak almış olsaydı, denetlemeyi Milli Piyango'ya bırakarak sözleşmeyi bu şekliyle imzalamış olsaydı çok doğru olurdu. Çünkü özel şirket burayı kar amacıyla girdi ve kar amacıyla aldı. Kar etmek için de gerçekten gereğini yapıyor. Şimdi niye denetlenmiyor? Her şeyi dört dörtlük mü yapıyorlar? Yani Demirören grubu her şeyi dört dörtlük mü yapıyor? Örneğin Deniz Yavuz Yılmaz'ın biraz önce saydığı çocuklara yönelik kumar sitelerini göz önünde bulundurursak, amacı sadece para kazanmak olan şirket çocukları zehirleyen bir şirket haline gelmiş. Bunu çok açık net söylemek lazım. Ayrıca devraldığı günden bu yana kadar ne kadar hasılat paylaştılar, ne kadar kazanç sağladılar, kamuoyuna bu konuda herhangi bir bilgi yok.